Bu Noah. Noah et ve şekeri sever. Çok kola içer ve fast food yer. Ama son zamanlarda kilo almış. Kendini formda hissetmiyor ve dişlerinde delikler var. Noah bundan hiç hoşlanmıyor ve bu durumu değiştirmek istiyor. Noah şimdi sağlıklı beslenmenin ne olduğunu öğrenmek istiyor. PRT denilen Hastalar Danışma ve Buluşma Merkezi'ne gidip bilgi alıyor. Noah artık daha fazla sebze, meyve, fındık türleri ve kepekli unlu mamulleri yiyor. Şimdi çok fazla musluk suyu içiyor ve artık şekerli içecekler içmez. Memleketinden gelen birçok geleneksel yemeğin çok sağlıklı olduğunu fark etmiş. Noah'nın evinde artık sebzeli bulgur ve çeşitli sulu yemekler gibi daha fazla yeniliyor. Noah sonunda yine zayıfladı. Kendini çok zinde hissediyor ve en iyisi ayrıca sağlıklı bir diyetle para tasarrufu sağlar.